Dur dur dur. Bir dakika. Evet abi. Ya, yok, yok yok yok. Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum. Eminönü köprüsünde. Rahatım o sana da. Gözlerim cabraklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir yeri kanını bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan Fatih Düşman dedi bizim bu akşam dedi anımız sikecek dedi. Savaş gel. Tamam Fatih Savaş dedi. Ben dedi. dedim buradayım. Bak <laughs> kara dedim ben buradayım dedim bu senede. Siz zaten o senelere de dünyada yok. 1914. Yorum kardeşim. Ben vardım. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan abi fazla fazla içme. Git dedim lan kendine bir şarap al dedim benim Kafamı arzu etme Fatih dedim. Çakal. Para yok dedi bende Kenan abi. Fatih Sultan Mehmet. Akçı vardı. Attım Fatih'e üç tane akçıya şey git Kendine bir şarap al gel benim yanına otur dedim. Fatih koştura koştura bir şarap aldı geldi dedim <laughs> yanına. Üç akçıya aldı ama çakal. Allah sen zavallı kardeşim benim çok severim Fatih'i ben o senelerde. Tamam Cedna çabuk edin. Bir sürü top hazırlamış kendine. Oh. Berler açacağız, berler açacağız. Ya Fatih dedim kafana sakma. Ben dedim bu düşmanın anasını sıkmak benim boynumun borcu olsun dedim bu akşam. Çalışıyor mu? Tabii dedim. <laughs> Senin Kenan abim varken dedim. <gülüyor> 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 Hiçbir şeyden korkma. Ya bırak ayaklara dedi. Bir baktım. <laughs> ben dedi gidiyorum dedi Kenan abi. Nereye gidiyorum Fatih dedim. Beni bırakmadan gitmedim. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. <laughs> ben git dedim Allah belanı de versin. Git dedim. Bir baktım çap taraf silah sesleri, mermi sesleri, top sesleri. Bu yanıma. Yanıma bir geldi üç tane asker. Kenan komutanım, Kenan komutanım, buyur asker dedim. Fatih öldü dedi. Ne dedim, Fatih öldü mü? Bayağı. Öldü dedi komutanım. Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim. Fatih topladı mı? Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim mi? Oldu mu ki o? Onu içemişti içine. Allah ekber, Allah ekber. Fatih'in topları Fatih'in. Yer misin yemez misin düşman. Çişe geldi. Bir baktım, aradan bir saat geçti beye geldi. Beş tane asker geldi ama. Komutanım dedi. Kenan komutanım dedi, buyur asker dedi. <laughs> Düşmanın dedi, anasını siktin dedi. <laughs> Yavaş gel. İstanbul'u fethettin dedi bu akşam sen dedi. E gel be. Hangi çöplü dedin? Bana bak dedim asker. Hacivat Köprüsü. Karşımda dedim işimane topladı dedim şöyle. İşimane topladı. Askerler dedim bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden kişi dedim Fatih Sultan Mehmet'tir dedim. He, Benim ismim dedim olmuş. yok. Yok. Var mıyım dedim yokum. Emredersin komutanım. Emrettiğim gibi olsun dedim. Ne olsun? Bu saatten sonra dedim İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet oldu ben yokum dedim. Sen şaraba devam. Ben dedim hala hayatta yaşıyorum. Hala köşede içiyoruz. Ama Fatih öldü, o öldü, bu öldü. Ben yaşıyorum. İstanbul'u fetheden benim. İstanbul'u fethede Fatih Sultan Mehmet değildir. Ben fethettim ben İstanbul'u. İstanbul.